Ben buranın yemeklerini çok beğeniyorum. Umarım sen de seversin. Ha.
Vallahi çok güzel görünüyor hocam.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Mükemmel.
Sevindim. Beğenmeni. Tatlıları da çok iyidir bu arada.
Onu da deneriz yemekten sonra.
Tamam.
Geldim hocam, buyurun.
Geldin mi Muzo?
Evet hocam, geldim.
Şu senin özel karışımdan bir çay demle de içelim.
Derhal hocam.
Bana bak Muzo. Bir de o leblebiden sizin memleketten. Söyle de gelsin yine. Şu Sarıbakır'da kavurduğunuz.
Hocam memleketten otobüs geldiğinde hemen getirteceğim.
Heh.
Ateşi biliyorsun, durur mu? Her ağzına geleni söylüyor. Biz orada İpek'le dur, yapma, kaş, göz falan hiç bizi tınladığı yok. Konuşuyor da konuşuyor, konuşuyor da konuşuyor.
Eski arkadaşsınız değil mi hocam Ateş Hoca'yla?
Tabii. Ben ortaokuldaydım, o bizim mahalleye taşındığında. İşte o gün bugündür kurtulamıyorum kendisinden. Bak, iyi insanmış, arıyor. Ne yapayım ben bunu? Açayım. Affedersin. Efendim.
Alo. Hayatım ne haber? Özledin mi beni? Çocuklar nasıl? Oğlan yaptı mı ödevini?
<laughs> Efendim, evet efendim. Dinliyorum Ateş.
Yok bir şey. Seni merak ettim doktor.
Evet, ne oldu?
Hiç. Çıktın mı vizite?
Ya affedersin ben.
Tabii hocam, buyurun lütfen.
Kusura bakma. Efendim Ateş, ne oldu?
Ya doktor. Biliyorum meşgulsün ama. Bir gelebilir misin? Bir acil bir durum var da.
Ne oldu, hayırdır?
Ya bu hasta var ya. Cihan Yenerler müzisyen olan.
Evet.
Onunla alakalı. Bir yerlerde bir yanlış yapıyorum galiba. İçim hiç rahat değil.
Yapma, ciddi misin?
Ya bir gelsen de bir konuşsak be. Çok huzursuzum.
Evet. Tamam. Tamam, neredesin?
Nerede olacağım? Hastanedeyim.
Tamam, peki ben çıkıyorum, geliyorum şimdi. Bekle. Ya Aliye. Ya affedersin ama benim gitmem gerekiyor hastaneden. Acil bir şey, Ateş aradı.
Aa, tamam, beraber kalkalım hocam o zaman.
Yok, istersen sen yemeğini ye, sonra haberleşiriz.
Yok hocam, olur mu hiç öyle şey?
Ya kusura bakma.
Hocam estağfurullah. Ateş Hoca arıyorsa mutlaka önemli bir şey vardır.
Evet. Ya umuyorum. Pardon. Hesabı alabilirim.
Geldim.
Hoş geldin.
Ne oldu? Anlat bakayım, iyi misin?
Çay alsana. İyi gider yemeğin üstüne.
Ya bırak şimdi çayı. Anlat, ne oldu?
Yok bir şey, çay alsana. Dolu mideye iyi gider.
Ya bırak şimdi dolu mide çay. Ne oldu oğlum?
Sindirirsin.
Ne demek istiyorsun sen?
Bir şey demek istemiyorum. Allah Allah. Al çay al. Yemekten sonra iyi gider.
Sen nereden biliyorsun benim yemekte olduğumu?
Yani kılık kıyafet. Böyle hani işe gelirsin ya. Akşam da bir çıkma ihtimali olduğu zaman yemeğe falan. Öyle giyinmişsin. Bir de camdan gördüm. Taksiyle gelmişsin. Arabayı almamışsın herhalde. Bir iki kadehte bir şeyler içerim dedin.
Bana bak, sakın beni buraya getirmek için yalan söyledim deme.
Sence?
Ateş, manyak mısın sen ya?
Kiminle yemekteydin?
Git başımdan.
Efendim Zeynep.
Hocam hemen gelmeniz lazım.
Ne oldu?
Hasta kötüleşti.
Nereye?
Oksijen değerleri düşüyor.
Nefes ne durumda?
Hırıltılı. Al.
Sekresyonlardan olabilir.
İV'ye bağlı hiperkoagülasyon ve pulmoner emboli. Kan adamın ciğerlerine ulaşmıyor. Hekimoğlu'nu dinlemeyecektim ya. Bizim yüzümüzden oldu.
İntravenöz heparin başlayalım hemen.
Heparin etkisini gösterene kadar hasta dayanamaz. Entübe etmemiz lazım.
Emre dur, dur. Adamın protokolü var. Adam istemiyor.
Nasıl yani ya? Hiçbir şey yapmayacak mıyız?
Yapamayız. Adamın protokolü var. Adam istemiyor.
Satürasyon 70. Ne kadar zamandır böyle?
10 dakika.
Niye müdahale etmiyorsunuz?
İVİK solunum yetmezliğine sebep oldu.
İVİK mi verdiniz?
Evet biz verdik. Ve maalesef bu duruma sebep olduk.
İyi hadi düzeltelim o zaman. Emre hadi.
Çok geç artık hocam. Adam öldü.
Adam ölmedi. Kimsenin kimseyi öldürdüğü yok. Hadi entübe et.
Hocam adamın protokolü var. Dokunamam.
Emre hadi.
Hocam dokunamam.
Şimdi çekil.
Ne yapıyorsunuz hocam? Hocam böyle bir şey yapamazsınız.
Ambu.
Hocam bu yaptığınız yasak, durur musunuz?
Ambu.
Hocam bunu yapamazsınız diyorum size.
Zeynep ambu.
Verme.
Hocam.
Kızım versene şunu.
Zeynep verme.
Uzat.
Sakın.
Ne yaptınız ona siz? Cihan'a ne yaptınız?
Hoca hayatını kurtardı.
İvik durumunu kötüleştirdi. Demek ki multifokal motor nöropati teşhisi yanlıştı. Acaba asıl derdi ne?
Sizin asıl derdiniz ne hocam?
Vallahi benim derdimi herkes biliyor. Mühim olan hastanın derdi.
Hasta entübe edilmek istemiyordu, entübe ettiniz. Ortada imzalı protokol var.
Entübe edilmek mi? Entübe edilmemek mi? İşte bütün mesele bu. Tabii etik olarak.
Ortada bir mesele falan yok hocam. Mesele çok net. Hasta entübe edilmek istemiyordu.
Tabii eğer buna karar verecek ruhsal durumdaysa. Tiroid değerleri onu biraz depresif yapıyordu biliyorsunuz.
İyice saçmalamaya başladınız hocam artık.
Ya hoca haklı, hastanın tiroid değerleri düşüktü.
Arkadaşlar bir iki dakika hocanızı savunmasanız olur mu?
Benim asıl merak ettiğim neden böyle bir protokol imzaladı? Yani neden entübe edilmek istemedi durup dururken?
Ben bir şey söylemedim. Benimle bir alakası yok.
Öyle. Peki. Entübe edilmek istemedi çünkü ALS yüzünden yavaş yavaş ve acı çekerek ölmek istemiyor. Ama tabii ona olanların ALS ile bir alakası yok. Hasta ALS değil.
Evet, hastaya olanların ALS'yle bir alakası yok. İvik yüzünden oldu. Sen de senin yüzünden ölmesini istemediğin için hastayı entübe ettin.
Yani aslında teknik olarak bu vaka senin vakan. Tabii teknik olarak. Yani dolayısıyla hata da senin hatan oluyor. Anlatabildim mi? Yani nedir? Ha? Mevzu nedir? Eski hocanın önünde rezil olmak istememen mi? Bütün mesele bu mu?
Hatayı ben mi yapmış oluyorum? Zorla müdahale eden sensin. İzinsiz müdahale ettin hastaya hocam.
Bir daha yapmam hocam.
Yaparsın.
O zaman yapacak bir şey yok.
Ya Mehmet Ali.
Tamam tamam bırakın bırakın. Tuvalete gidip ağlayacak muhtemelen. Bizim önemli işlerimiz var. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.